Selamun aleyküm, merhaba çocuklar. Dua etmeyi biliyorum. Kitabını şimdi sizlerle birlikte okuyacağız. Siz biliyor musunuz? Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Merhaba, adım Sare. Adımı çok severim. Babaannem koymuş. Sare, Peygamberimizin büyük büyük babası Hazreti İbrahim'in eşinin adıymış. Aynı zamanda diğer bir peygamber olan Hazreti İshak'ın da annesi. Onun adını taşımak beni çok mutlu ediyor. Bu duayı bana babaannem ezberletmişti. Anlamı şöyle: Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Başladığım bu işi güzellikle bitirmeme yardımcı ol. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi beni dinlerseniz dua hakkında bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii yatma vaktim geldiği için annem beni yatağa göndermezse. Dua konusunu şöyle bir düşündüm de galiba bütün günümü Allah'a dua ederek geçiriyorum. Bir işe başlarken, bitirirken, yatarken veya kalkarken, üzüldüğümde ve sevindiğimde, bir şeyin olmasını istediğimde, acıktığımda, susadığımda, hasta olup iyileşmek istediğimde, yolumu kaybettiğimde her zaman ve her yerde Allah'a dua ediyorum. Bu benim Allah'la konuşmam gibi. Bazen kelimelerle, bazen de kalbimden geçirerek dua ediyorum. Allah'ım, beni duyduğunu biliyorum. Beni yalnız bırakmayacağını da biliyorum. Çünkü hem dua ederken rahatlıyorum, hem de dualarıma cevap verildiğini biliyorum. Korktuğumda Allah'ım beni koru diyorum. Ya da eve geç kaldığımda Allah'ım lütfen annem kızmasın diye yalvarıyorum. Onun gücünün her şeye yettiğini bilmek beni mutlu ediyor. Beni duyuyor, beni koruyor, beni seviyor. Tabii bu Allah'tan istediğim her şeyin hemen olacağı anlamına gelmiyor. Dualar hasta olduğumuz zaman doktora gitmek gibidir. Bizi iyileştirecek ilacın ne olduğunu doktor amca bizden daha iyi bilir. Acı bile olsalar iyileşeceğimizi bildiğimiz için ilaçları şikayet etmeden içeriz. Doktor amcaya neden bana bu ilacı vermedin ya da neden bu acı ilaçları verdin diye şikayet etmiyoruz. Onların bizi iyileştirmek istediğine inanıyoruz. Ben Allah'a doktor amcalara güvendiğimden daha bile çok güveniyorum. Çünkü onun benim iyiliğimi istediğine inanıyorum. Beni sevdiğinden eminim. Beni o yarattı. Ben onun kuluyum. O da benim Rabbim.
Bu arada size Cahit Zarifoğlu amcadan şiir okumak istiyorum. Size okuyacağım şiirini biz çocuklar için yazmıştı sevgili Cahit amca. Şiirin adı Böyle Ol, Böyle Söyle. Beşikten başlayıp mezara kadar Allah'ım yol boyunca bırakma ellerimi. Düşerim sonra. Allah'ım niçin yarattıysan beni kalbime iyice söyle. Allah'ım nasıl pırıl pırılsa güzelse sevdiğin öyle güzel kıl beni. Allah'ım Peygamberimiz Efendimiz hangi iyilikleri dilediyse senden dilerim ben de öylelerini Allah'ım. O hangi şeylerden sığındıysa sana upuzak tut benden de böylelerini. Allah'ım yol boyunca, tarih boyunca bırakma ellerimi. Bazı duaları bize Kur'an öğretiyor, bazılarını sevgili peygamberimizden öğreniyoruz. Din büyükleri ve Allah dostlarından öğrendiğimiz çok güzel dualar var. Tabii kendi dualarımız da var. Dilediğimiz her şeyi Allah'tan isteme hakkına sahibiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de duanın bizim silahımız olduğunu söylüyor. Yani insan dua ederek kendini kötülüklerden koruyabiliyor. Dua tabii ki sadece kelimelerle yapılmıyor. Bizim her davranışımız bir dua gibi. Ders çalışırken Allah'tan başarı istemiş oluyoruz. Çiftçiler toprağa tohumları ekerken Allah'tan bol bol ürün istemiş oluyorlar. Babamın söylediğine göre sadece insanlar değil bütün varlıklar Allah'a dua ediyorlarmış. Örneğin toprağın kuruması, yağmuru çağıran bir duaymış. Küçücük yavruların çaresizliği bir duaymış. Allah'ın annelerinin süt çeşmeleriyle bebeğe gönderdiği sütü örnek verdi babam. Dünyanın en güzel yemeğini hazır hazır yiyorlar. Balıklar sudan çıkmıyorlar ama yiyeceklerini sudan alıyorlar. Ağaçlar hareket etmiyorlar ama Allah onların da yiyeceklerini, yiyecekleri olan yağmuru ve ışığı ayaklarına gönderiyor. Hay Allah, annem geldi. Önce bir bardak süt içmemi, sonra da uyumamı istiyor. Sütümü oturarak ve Bismillah diyerek içtim. Ne güzel yiyecekler yaratmış Allah bizim için. İnekler bizim için çalışıyor, süt veriyor. Tavuklar bizim için çalışıyor, yumurta veriyor. Arı bizim için çalışıyor, bal veriyor. Ne güzel hediyeler vermiş bize Rabbimiz. Sütümüzü içtikten sonra elhamdülillah diyerek ona teşekkür ettim.
Tamam. Artık yatıyorum. Yine Bismillah diyerek tıpkı peygamberimizin yaptığı gibi sağ yanıma yattım. Son duam yatak duası. Daha beş yaşındayken öğrenmiştim bu duayı. Her gece okuyorum. Yattım Allah kaldır beni, nur gölüne daldır beni, can bedenden ayrılırken iman ile, Kur'an ile gönder beni. Yattım sağıma, dönerim soluma, sığındım Subhanıma, melekler şahit olsun dinime, imanıma. Çepeçevrem Yasin, üstü tebareke, kapısı, kapısı amme, kilidi Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulid ve lem yekullehu küfüven ehad. Siz Ayetel Kürsi'yi ezbere biliyor musunuz? Ben ezberledim. Her gece bu duadan sonra bir de Ayetel Kürsi okuyup öyle yatıyorum. Hadi hepinize iyi geceler çocuklar.